Evet çocuklar, şimdi ben sırayla yanınıza yaklaşacağım, mikrofonu tutacağım. Mikrofonu tuttuğum çocuğun hemen ismini söylesin.
Aybike. Azra. Ayşe.
Evet, tamam canım, görüşürüz.
Şura.
Şimdi.
Dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Ben Alya.
Biraz daha açılalım, çok yakınsınız.
Bir, iki, üç.
Benim adım Eymen.
Eymen.
Evet.
Havaya havaya havaya, eller havaya. Evet.
Maksat çoluk çocuk öğrensin hayatın çetin yollarını. Kaptırmasınlar.
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam.
Dans ediyoruz.
Yaramadı bak beni bitiren şeyin aşk.
Tam elini tutmak üzereyken aşk
Yola kalır. Haydi dans et durma. Böyle mi dursam? Böyle mi dursam? Heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır.
Asel Nisan.
Harika.
Süper, harika. Irmak. Harika. Zeynep Hasan.
Eller yukarıda, eğleniyoruz. Herkes dans ediyor.
Sağ sol yapabilirsin.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu?
Gülümseİzmit, gülümse.